Oldukça artmış, karlılıkları azalmış mesela, böyle ilginç tespitler var. Rekabet nedeniyle çok fazla hani firma var deniyor.
Hı hı hı.
Kimi buna karşı çıkıyordu bilemiyorum. 2023 hedefi 160 milyar dolar dedik. Burada kadınlar çağrı merkezlerinde genelde yer alıyorlar bilişim sektöründe. Yani yazılım tarafında vesaire değil de hizmet tarafında.
Evet. Vallahi o konferansa konuya girersek <laughs> söyleyecek fazla şeyim var.
Bütün gün.
Şimdi çok kısa ben şöyle söyleyeyim. Ali Bey telekomünikasyon sektörünün daha bir içerisinde esasen.
Hı hı.
Ama ben çok kısa şunu özetleyeyim. Telekomünikasyon dediğimiz zaman aslında operatörlerden, mobil operatörlerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Onların arenası bambaşka bir arena.
Evet.
Yani o çok farklı.
Fakat
Ve onlar işe de çağrı merkezi olarak bakıyorlar.
genel olarak istihdam artmış bilişim sektöründe.
Sektöründe.
60 ama çağrı merkezi, evet, ama çağrı merkezi de çalışanlarla artmasının hiçbir esprisi yok.
%30'a yakın bir artış var. 125 bin küsür kişi.
Evet, bilgi iletişim teknolojileri vasıfsız istihdam artıyor.
Yani ya vasıfsız istihdam artıyor aslında.
Bilgi iletişim teknolojilerinin kullanımı artıyor. Evet, bu güzel ama bu bilgi iletişim teknolojilerinde araştırma geliştirme artıyor mu? Araştırma olmasa bile geliştirme artıyor mu? Bu konuda sektörü geliştirici bir şeyler var mı?
Hı hı. Yani burada kadınlar ne kadar pay alıyor, projeye imza atıyor.
Ona bakmak lazım. Ona bakmak lazım. Ben bu telekom operatörleri, kadınlar sabahtan akşama telefonda konuştuğu için çok paralar kazandıklarını söylediler o gün toplantıda. Ben bu nedenle hiç memnun değilim o toplantının sonuçlarından.
Peki siz projeye başlayalı sanırım 5 ay oldu değil mi? 5 aya yakın bir süre oldu.
Biz hayır, yok, bir yıl bitmek üzere.
İstanbul Bilgi Toplumu İzleme. Bir yıl bitmek üzere.
<laughs>
Bayağı oldu yani. Şimdi burada merak ettiğim şey var. Şimdi 4 çalışma grubunuz var. Yani bunlardan biri Ar-Ge, bir diğer inovasyon ve girişimcilik.
Diğeri dijital gündem, Avrupa Birliği dijital gündemi.
Evet ve bir de peki gene yani bir senelik bir süreci genel olarak baktığınızda, yani böyle bir zaman dilimini ele aldığınızda hani bilgi teknolojileri ya da bu konudaki politika, yani bunlardan bir başlıkta bunu incelediğiniz başlık.
Diğeri de bit sektörü ve regülasyonlar, işte telekomcuların.
Türkiye'de hani özellikle devletin buna yaklaşım açısından nasıl bir değişim var? Yani devlet destekleyici mi?
Siz önerileriniz de oldu dediniz mesela.
Evet.
Ne gibi önerilerdi, nasıl yaklaşıldı?
Çünkü TÜBİTAK'la ilgili, çünkü yani bunun en temsil eden kurumu TÜBİTAK ve TÜBİTAK'ta da ciddi bir değişim yaşandığını biliyoruz.
Evet. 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 Ali Bey siz...
Şöyle söyleyeyim. Birincisi telekomünikasyonda biz maalesef, çok üzgünüm, teknolojiyi tüketen ve kullanan noktasına geriledik. Üreten noktasında artık değiliz. Geliştiren noktasında da pek değiliz. Bunun ön koşulu teknoloji daha geliştirilirken içinde yer almak. Bunu eskiden yapardık, 1990'lı yıllarda yapardık ama 2000'li yıllarda büyük şirketlerimiz bu sahadan elini eteğini çekti ve teknolojiyi getirip kuran ve halkımız da bunu tüketen noktasına geldi. Dolayısıyla bir istihdamdan telekomünikasyonda söz ediyorsak artık çağrı merkezinden söz ediyoruz. Çok üzgünüm.
Telekomünikasyon sadece cep telefonu veya telli telefon değil. Bunun dışında telekomünikasyon alanları da var. Bunlar da ağırlıklı olarak savunma sanayinde yer alıyor. Orada durum başka. Orada hala teknolojiyi geliştiren ve üreten noktamızı muhafaza ediyoruz ve bölge ülkeleri arasında da çok ciddi bir ileri noktayı da koruduğumuzu söylemeliyim. Bugün savunma sanayi şirketlerimiz Kore'ye de ihracat yapıyor, Amerika'ya da ihracat yapıyor. Dolayısıyla düzeyleri de geliştirdikleri ürünler açısından ciddi bir noktada. Bunu telekomünikasyon alanının geneline yaymanın yolu da geleceğe bakmak, sizin ifade ettiğiniz gibi gelecekte ortaya çıkacak konuları bugünden belirlemek ve oraya yatırım yapmaktan geçiyor. Telekomünikasyon alanında bu tür bir yatırımı yaptıktan 6 sene sonra meyvelerini almaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla süre çok uzun. Bugün yatırım yapsak, TÜBİTAK'ın artık belirlemeye başladığı, çağrı yaptığı konulara yatırım yapsak, 2018'de, 2019'da bunun çiçekleri açacak, 20-21 hasatı olacak, işte 2023'e ucucuna yetişecek gibi gözüküyor.
2017'de 2018. Evet.
Peki ben burada Leyla Hanım'a şunu sormak istiyorum. Siz Temmuz ayında bir de zannediyorum rapor çıkarmayı hedefliyorsunuz.
Evet.
Rekabetçi, yenilikçi bir kent İstanbul'da bilgi ve iletişim teknolojileriyle kalkınma diye.
Evet. Evet.
Bilgi ve iletişim teknolojileri İstanbullulara, İstanbul'un hayatına ve kalkınmaya nasıl bir artı getirebilir bu noktadaki bir Ar-Ge?
Şimdi az önce de ilk konuşmama başlarken İstanbul müthiş bir potansiyel demiştim sorunlarıyla. İstanbul bir yaşayan bir laboratuvar. Şu anda dünyada yapılan bütün Ar-Ge'lerde Ar-Ge'yi gerçekten inovasyona dönüştürmek, yani ekonomik ve toplumsal değer oluşturabilmek, ürün ve hizmete dönüştürebilmek için bunu gerçekleştirmek gerekiyor.
Hı hı.
Yani gerçek ortamlarda bunları denemek gerekiyor.
Mesela ulaştırmayla ilgili çalışıyorsunuz galiba.
Evet. Bunlardan bir tanesi yani akıllı ulaşım çözümleri diye biz düşündük. Çünkü akıllı, yani İstanbul'daki trafik problemi müthiş bir problem. İstanbul'da insanları ulaştırmaya ya da ulaştırmamaya çalışan bir takım sistemleri düşünüyor olması lazım bilgi ve iletişim teknolojileri sektörünün. Yani eğer bilgi iletişim teknolojileri buna odaklanırsa, bu sektör buna odaklanırsa hem sektörde patlama yaşanır hem de İstanbul'un trafiğinde sadece trafik olarak düşünmemek lazım. Acaba insanlar bir yerlere de ulaşmalı mı? Belki ulaştırmamaya yönelik de bir takım çözümleri düşünmek lazım. Ulaşıma yönelik de düşünmek lazım.
Tabii Kadıköy'de bir stüdyo açsalardı.
<laughs> Siz oradan, ben buradan
Evet.
<laughs>
Yani mesela şey bile şimdi bu son İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı işte akıllı telefonlar için o trafiği izlemek bile hani ona göre karar veriyorsunuz çünkü aslında.
katılabilirim.
Belediyelerin işte trafik ışıklarını yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi
Evet.
Çok basit bir örnek olarak.
aracılığıyla izlemek İstanbulluların belki hayatını kolaylaştırıyor olabilir. Değil mi? Oradaki noktayı görüp ona göre hareket ediyor olabilirler.
Evet, yani aynen öyle işte.
Onu Ali Bey'in
Bakın o
Ama sizin söylediğiniz çok daha ötesinden bahsediyorsunuz ama.
söyleyecekleri var.
Evet.
sistemlerde kararı gene siz veriyorsunuz.
Hı hı.
Yani bir tepkisel bir olay var. Önceden alınmış kararlarla yönetsel bir şekilde trafiğe bakmıyor o sistemler. Şu yapılabilirdi. İnsanlar bir noktadan hareket edip başka bir noktaya gidecekleri vakit bunu yol bilgisayarlarına girselerdi ve bunlar bir merkeze gitseydi, trafiğin birkaç dakika sonraki, yarım saat sonraki durumu kestirilebilirdi ve ona göre insanlar değişik rotalara yönlendirilebilirdi, sıkışma olmazdı. Biz bunu yapmıyoruz.
Peki şimdi süremizin sonuna gelmişiz. Ne yazık ki yönetmen arkadaşımız beni uyarıyor ama siz her kişiden öneri alabilirsiniz diyorsunuz zannediyorum. Bir web adresi verebilir misiniz izleyicilere?
Doğru.
Evet, istanbulbilgitoplumu.org.
Yani birebir açılmış ismi.
İstanbulbilgitoplumu.org oldukça basit. Burada herkes İstanbul'la ilgili, Ar-Ge ile ilgili değil mi? Yine kalkınmaya katkıda bulunacak önerilerini aktarabilirler.
Evet, izleme grubu çalışmalarımız, önerilerimiz var. O önerilerle ilgili görüş bildirebilirler.
Hı hı.
Hatta makalelerini bize gönderebilirler.
Hı hı.
Onları da yayınlayabiliriz.
Dergimizde de yayınlayabiliriz diyorsunuz.
Evet. <laughs>
<laughs> Peki o zaman rapordan sonra tekrar konuşalım Leyla
<laughs> Peki çok teşekkür ediyoruz.
Bir konferansımız olacak.
Hanım. Ne zaman?
Büyük bir ihtimalle 10 Temmuz'da olacak. Hatta Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı Neelie Kroes'u da davet etmek için çalışıyoruz.
Hı hı hı.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım'ın da katılımı için kendisiyle görüştük. Büyük bir ihtimalle 10 Temmuz'da bir paylaşım konferansımız olacak ve orada politika önerilerimizi, çözümlerimizi, her şeyi konuşacağız ve tartışacağız.
Hı hı.
Hem de birebir muhataplarına söyleyeceksiniz değil mi?
Evet.
Evet, aynen öyle.
Çok teşekkürler Leyla Arsan, çok sağ olunuz.
Çok teşekkürler katıldığınız için.
Türkiye Bilişim Vakfı Proje Koordinatörü ve Ali Akurgal, Akurgal Teknoloji Genel Müdürü.
Teşekkürler.
Çok sağ olunuz katıldığınız için. Kısa bir aramız var, devam edeceğiz.
Teşekkür.